Evet. Merhabalar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bugün Dünya Kudüs Günü, Ramazan ayının son cumasını idrak etmemiz dolayısıyla rahmetli İmam Hümeyni'nin dünya Müslümanlarına, hatta dünya mustazaflarına, ezilmişlerine hediye ettiği bir gün. Nedir bu Kudüs Günü? Önce isterseniz biraz oraya değinelim. Aslında bir Filistin meselesi var biliyorsunuz Orta Doğu'da. Bu mesele sadece belli bir halkı, belli bir topluluğu, belli bir coğrafyayı ilgilendiriyor gibi görünse de esas itibariyle dünyada zulme maruz kalan, eşit olmayan bir şekilde zulme maruz kalan, yani silahsız, korunmasız, hatta ve hatta devlet olarak bile dünya tarafından kabul edilmeyen bir topluluğun bir devlet olarak kabul edilen işgalci bir zümrenin orantısız bir şekilde kullandığı şiddet ve Filistinlilerin yaşadığı alanı adeta bir açık hava cezaevine dönüştüren bir yapıyla karşı karşıya bulunuyoruz. Burada bugün yapılmak istenen Dünya Kudüs Günü'yle bizim hatırlanmamız istenen şey, bu zulmün sadece belirli bir insan zümresinin diğer bir insan zümresine işlemekle kalmadığı, aslında tüm bu zulmü Orta Doğu başta olmak üzere tüm dünyada geçerli bir kendi kanunu haline getirmeye çalışacağıdır. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi bizzat vatandaşları olan özellikle siyahi insanlara uyguladığını, George Floyd'u hatırlayalım, zulümleri bugünlerde Şeyh Cerrah Mahallesi'nde ve Babül Amud önünde gerçekleşen gösteriler, Filistinli insanların gösterdiği mücadeleye verdikleri İsrail askerlerinin tepkisi birebir örtüşmektedir. Yani bunun Müslümanı, siyahisi, gayrimüslimi hiçbir şekilde fark etmiyor. İyi bir insan olmanız, zulma karşı durmanız Amerika'nın ve onun şürekasının maalesef insanlara kötü muamele etmesine, onlara işkenceyi reva görmesine, çocuklarını hapse atmasına, yaşadıkları alanı bir hapishaneye dönüştürmesine engel teşkil etmemektedir. İşte bunun en iyi örneğini bugün bizler yeryüzünde Filistin ve İsrail mücadelesinde görüyoruz. Bu orantısız şiddetin adeta tavan noktasına ulaştığı, pik noktasına ulaştığı bir coğrafyadır Filistin. Ve Filistinler de bu orantısız güce en fazla muhatap olan günümüz insanlardır maalesef. Çünkü silahlanmalarına bile yetecek bir donanıma sahip değiller. Sadece ve sadece göğüslerindeki cesaretle, Aksa muhabbetiyle, Mescid-i Aksa'nın muhabbetiyle, kutsal toprakların muhabbetiyle, insan olmanın, hür olmanın, hürriyete olan özgürlüğün muhabbetiyle bu direnişi gerçekleştirmektedirler. Ve bizlerin yapması gereken bugün de bu yapılan zulümlere karşı ne yapılabileceği hakkında düşünmek. Tabii ki bu düşünme eyleminin belki de bir başlangıcıdır Kudüs Günü veyahut da bir yıl boyunca Kudüs ve Filistin meselesi ile ilgili neler yaptığımızı gözden geçirmemizdir. Bizler Türkiye'de yaşayan insanlar olarak bu konuda yapılan akademik araştırmalar, bu meseleye ne kadar değinmiştir? Kudüs'ün tarihine, sosyolojisine, insanların çektikleri ızdırapların, Filistinli mültecilerin dünyaya dağılmış olan bu insanların neler çektiğine dair Türk akademisi bir şey yapmış mıdır? Veyahut da siyasi erklerin Filistin'deki yapılan bu zulümlere karşı gösterdiği tepkilerin gündelik hayatta herhangi bir karşılığı olmuş mudur? İşte burada biz Türkiye insanları olarak, burada yaşayan insanlar olarak bu zulmü asla unutmayacağımızı, her yıl bunu sesli bir şekilde düşündüğüm, bir yıl boyunca bunu düşündüğümüzü ama Kudüs Günü'nde bunu sesli bir şekilde dile getirdiğimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Bu neden önemli? Yani Filistin meselesi gerçekten kayda değer bir öneme sahip midir? Bu denli büyütülecek kadar Dünya Kudüs Günü ilan edilmesine varacak kadar önemli midir? Evet, önemlidir. Çünkü burada artık şu açığa çıkmış olmaktadır. Maalesef Orta Doğu Müslüman devletleri kendi inisiyatiflerini elden kaybetmişlerdir. Görüldüğü üzere bugün çok basit birkaç siyasi okumayla, birkaç siyaset bilimi üzerine yapılan çalışmaya bakmayla göreceğimiz ve haberleri takip ettiğimizde, analiz ederek tabii ki idrak edeceğimiz şudur ki ekonomik güçlerden siyasi güçlerine kadar aslında Orta Doğu devletleri maalesef başına buyruk olamamaktadırlar. Amerika'nın, İngiltere'nin bu coğrafyaya karşı düzenlemiş olduğu planların dışına çıkamamaktadırlar. Bu nedenle işte Filistin örneği bu yapılan planların dışına çıkma eyleminin bir göstergesidir. Siyasi erklerin bunu yapamaması nedeniyle Orta Doğu halklarının inisiyatifi ellerine alması anlamına gelmektedir. Siz kendi siyasetinizi güdüyor olabilirsiniz mesajıdır bu. Siz bu meseleyle ilgilenmiyor olabilirsiniz ama bizler zulme karşı direnen halklar olarak insanlığa yapılan bu suçlara asla göz yummayacağız. Sürekli sesli olarak da bunu düşüneceğiz anlamına gelmektedir. Filistin meselesinin hatırlanmasını ve unutulmamasını sağlayan Dünya Kudüs Günü. Bugün de yapılacak en güzel şeylerden birisi belki de önümüzdeki yıl Ramazan ayının Kudüs Günü'ne kadar bir hareket planı çizmek kendimiz için gündelik hayatımızda. Ne yapabilirim? Sosyal medyada mesela Kudüs tarihiyle ilgili bir şeyler anlatabilir miyim? Veyahut da bir Filistinli arkadaşla, bir Filistinliyle arkadaş olup hatta arkadaş olmamıza gerek yok şu an belki de. Arkadaş olup bu ay Kudüs'te mesela yaşananları veyahut da Ramallah'ta yaşananları bir Filistinli mülteciyle irtibata geçip neler yaşadığını, bir mültecinin hayatının nasıl olduğunu ondan dinleyip belki de kendi arkadaşlarımıza burada Türkiye insanlarına anlatabilirsek önümüzdeki yıla dair daha fazla bir tecrübeyle Kudüs gününe girmiş olacağız. Biz akademisyenler olarak da bunun üzerine kendi üzerimize düşen neyse bunu nasıl yapabileceğimize dair düşünmemiz lazım. Hem yazınsal anlamda hem de eylem söz konusu olduğunda pratikte neler yapabileceğimizi belki de en iyi şekilde düşünebilecek insanlarla bir araya gelip neler yapabileceğimizi konuşmamız gerekebilir. İşte bunları bu kendi gündelik hayatımızda birer yapılması gereken işlere dönüştürürsek ancak Kudüs Günü faydalı ve anlamlı olacaktır. Onun haricinde sene içerisinde sadece bir günü hasretmek, bir gün bu meseleyi düşünmek, dudaklarımızdan ve dudaklarımıza dökülen kelimelerden ve gözlerimizle gördüğümüz afişlerden, izlediğimiz bu nevi programlardan öteye geçmeyecektir. İnşallah Kudüs bilinci, Filistin bilinci, mazlumların zulmüne karşı direnme bilinci hepimize nasip olur. Hepinizi tekrar muhabbetle selamlıyorum.